Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çember içerisine dokuzgen çizeceğiz. Hemen videoya geçiyoruz. Cetvelimi elime aldım. kırk milimetrelik bir pergel çember çizeceğiz arkadaşlar. Sonra pergeli elime alıyorum. Pergelimi bir ucunu bire getiriyorum. Bakın şöyle. Bir ucunu dörde getiriyorum şöyle. Sonra kilitliyorum. Evet. Daha sonra merkeze koyuyorum. Bu şekilde şunu yok edeyim. Evet. Daha sonra çemberimi çiziyorum arkadaşlar. Çizdikten sonra hemen yerine yazalım değerlerimizi. Yani burası A olsun. Burası B olsun. Şunu kapatalım. Burası C olsun. Burası D olsun. Burası da M merkez olsun. Evet. Pergelimi tekrar elime alıyorum. Hiç mesafe hiç bozmuyorum. Bakın mesafe hiç bozmuyorum. Tam şöyle A'ya koyuyorum ben bu pergelin ucunu. Bakın zaten mesafe bozuk değil. Buradan bir yay çiziyorum. Şöyle yukarı alayım. Evet. Buradan bir şöyle bir yay çiziyorum. Tamamdır. Şöyle pergelimi kenara koyayım şöyle. Daha sonra bakın. Cetveli elime alıyorum. Cetveli elime alıyorum. Bakın şu şekilde. Şu iki noktayı birleştiriyorum. Evet. Şunu yok edeyim. Tamam. Şuraya koyuyorum bakın. Şu, şu iki nokta arasını birleştiriyorum. Yani yayın çemberi kesim noktaları birleştiriyorum. Daha sonra buraya A, B, C, D dedik. Şuraya E diyelim. E. Tamamdır. Buraya da geldiysek az bekleyeyim. Şuraya nokta unutmuş şuraya. Tamam. Noktamızı koyduk şuraya. Evet. Tamam mı? Bunu ne yaptık şimdi biz? O merkezi bulduk. Şimdi bakın. O'yu bulduk şurada bakın. Şimdi bakın şurayı iyi dinleyin arkadaşlar. Daha sonra çemberimizin tepe noktasından, bakın şuradan tepe noktasından ben bir yatay çizgi çizeceğim. Yine cetvelimi alıyorum. Bakın cetvelimi aldım. Şu şekilde bir yatay çizgi çiziyorum. Bakın. Evet. Şu şekilde alıyorum. Şöyle çizdim. Ben burada neyi buldum? Burada bulduğum nokta da benim P olsun. Şu nokta P olsun. P noktası şurası. Daha sonra pergelimi O P kadar açıyorum arkadaşlar. Bakın.
Tam şu kesin noktaya koyayım ben. Şunu biraz büyüteyim. Tam şu, şu kestiği noktaya, evet. Şuraya ben pergelimi koyuyorum bakın. Daha sonra O P kadar açacağım ben pergelimi. Bakın şu şekilde. Şunu biraz açayım. Evet. Şöyle. O P kadar açtım pergelimi. Daha sonra bu şekilde bir yay çiziyorum. Bakın. Bu şekilde. Şu kalemi biraz ufaltayım ben. İnce olsun. O P kadar açtım. P'ye koydum. Şöyle bir yay çizdim arkadaşlar. Biraz da büyütebilir şöyle. Evet. Evet, daha sonra pergelimi P'ye koyuyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bir yay çizeceğim. Evet, bir yay çiziyorum tekrardan. Şöyle bir yay çiziyorum. Evet. Burada bulduğum nokta da benim K olsun. Şurası K noktası olsun. Daha sonra bu bulduğum K noktası ile bakın merkezi birleştiriyorum. Hemen şuradan bakın bulduğum şu nokta ile merkezi birleştirdim. Şöyle bir cetvelle çiziyoruz burayı. Şimdi benim burada bulduğum arkadaşlar bakın şu nokta L diyelim şuraya da. E ve bakın E ve L noktası, bakın şu nokta benim artık dokuzgenin bir kenarı arkadaşlar. Ne yapacağım ben bundan sonra? Pergelimi alıyorum elime. Pergelimi elime alıyorum. Bir ucunu E'ye koyuyorum. Bir ucunu L'ye koyuyorum. Bakın. Çemberi kit, e, pergeli kilitliyorum. Evet. Bundan sonrası kolay. Bundan sonrası arkadaşlar bu şekilde işaretleme yapacağız. Hatta maviyi alayım daha net gözüksün. Şöyle maviyi alayım. Evet. Şu işaretliyorum ben burayı. Daha sonra pergelimi alayım buraya koyuyorum. Evet, buraya işaretliyorum. Bakın şu şekilde. Daha sonra pergelimi alıp buraya koyuyorum. Buraya işaretliyorum. Daha sonra pergelimi alıp buraya koyuyorum. Bakın sırayla. Evet, işaretleme yapıyorum. Evet. Bu şekilde işaretleyeceğim. Daha sonra ne yapacağım? Bunları birleştireceğim arkadaşlar. Karışık gibi ama iki defa üç defa yapınca arkadaşlar alışıyorsunuz. Tamam. Şöyle.
Evet, şöyle yapalım biz. Evet. Evet, bu bulduğumuz noktalar arkadaşlar bizim dokuzgenin kenarlarıdır. Şöyle hemen bunları çizelim biz. Şöyle kırmızı elime alayım ben. Şimdi şunu kalem. Evet. Şöyle bir. Bakın şu noktadan birleştiriyoruz. iki, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz arkadaşlar. Evet. İşte dokuzgen çizimi de bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar tekrar çizmeyi unutmayın. Unutmamak için tekrardan pekiştir yapın. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.